Akrep Burcu yirmi bir ila yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi beş haftalık yorumu. Bu hafta akrep burçları için sahneye çıkma, fark edilme ve kariyerde parlamak zamanı. Güneşin etkisiyle toplumsal statün, iş konuların ve hedeflerin ön plana çıkıyor. Gökyüzü seni ben buradayım deme cesaretiyle destekliyor. Ancak güç savaşlarına dikkat. Aşk ve ilişkiler. Aşkta ciddiyet arayışı artıyor. Eğer bir ilişkin varsa bu hafta partnerinle geleceğe dair önemli konuşmalar yapabilirsiniz. Bazı akrepler için evlilik ya da aileyle tanışma gibi ciddi adımlar gündeme gelebilir. Bekar akrepler için iş çevresinden biriyle yakınlaşma ihtimali var. Ancak güç dengesine dikkat. Kim daha çok kontrol ediyor meselesi sorun olabilir. Kariyer ve para, kariyerinde yükseliş enerjisi var. Üstlerinle yapacağın bir konuşma, önemli bir sunum ya da alınan yeni bir görev seni öne çıkarabilir. Özellikle yirmi iki ile yirmi beş Temmuz arasında fırsatlara açık ol. Güçlü figürlerden destek görebilirsin ama rekabet ortamı da artabilir. Maddi açıdan temkinli ama kazançlı bir dönem. Uzun vadeli yatırımlar ya da yeni gelir yolları bu hafta gündeme gelebilir. Ruhsal durum, kendini güçlü hissettiğin bir dönemdesin ama içsel huzur için biraz yavaşlamak da gerekebilir. Toplum önünde güçlü görünsen de içsel olarak duygularını bastırıyor olabilirsin. Güvenli bir ortamda içini dökmek seni duygusal olarak rahatlatacaktır. Sağlık, sinir sistemi ve stres bu hafta tetiklenebilir. Baş, çene ve diş bölgesi hassasiyet gösterebilir. Kendini fazla sıkmamaya çalış. Dinlenme, meditasyon ve iyi beslenme bu hafta sana güç verecek.